Züleyha, biz bu balayını biraz uzatsak mı? Hemen Venedik'e gidebiliriz istersen.
Venedik'e.
Evet.
Venedik'e gittik ya Demir.
Ha, o sayılmaz. O yeni bir sayfa açmadan önceydi.
Çocuklar çok küçük. Biraz büyüsünler. Yine gideriz. Olmaz mı?
E çocukları Sevda ablaya bırakırız.
Sevda abla ya. İki çocuğu bakıcı gibi. Demir, iki çocuğa bakmak ne kadar zor sen biliyor musun?
Ya niye bakıcı gibi olsun? Sevda abla onları çok seviyor. Hem torunları sayılır bir yerde.
Seviyor biliyorum ama biraz daha büyüsünler hep birlikte gideriz olmaz mı?
Olabilir.
Biz birlikte olalım da nerede olursak olalım. Yetmez mi?
Seni sevmek benim günahımdı Züleyha. Şimdi gözlerinde aşkı görüyorum ya. Bu bana yeter.